Yıkmak istediği, yıkmak için türlü bahaneler ürettiği Fevkani Köprüsü'nün altındayız. Fevkani Köprüsü'nün depreme dayanıklı olmadığı ileri sürülerek sipariş üzerine hazırlatılan bir rapor var. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın bir iştiraki olan GEDAŞ'ın hazırladığı bir yapı risk raporu. GEDAŞ adı üzerinde gayrimenkul değerleme A Ş. Yani işi risk analiz raporu hazırlamak değil. Hazırladığı rapor toplam seksen dokuz sayfa elimde. Ve burada aynı zamanda Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin Fevkani Köprüsü ile ilgili hazırladığı rapor var. Bu rapor üç yüz altmış dört sayfa. Böyle ikisini yan yana koyup size göstereyim. Bu rapor Fevkani Köprüsü yıkılsın diyen rapor Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın seksen dokuz sayfa. Zonguldak Belediyesi'nin siparişi üzerine hazırlanmış bir rapor. Burada da Türkiye'nin en önemli ve iyi üniversitelerinden biri olan Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin hazırladığı rapor üç yüz altmış dört sayfa. Bakın Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin hazırladığı rapor ne diyor? Diyor ki köprünün deprem davranışı belirlenmiştir diyor. Depreme karşı dayanıklılığı test edilmiş. Ve bu çalışmada yüzde yüz oranında yapılmıştır diyor. Final sonuç raporu kısmında, final rapor sonucunda köprünün şimdiye kadar yapılan mevcut yapısal durum değerlendirme çalışmalarında yerel çürümeler haricinde önemli bir sorun olmadığı gözlemlenmiştir. Ve devam ediyor raporda. Köprü dört yüz yetmiş beş yıllık deprem etkileri altında can güvenliği sınırlarını sağlamakta olup deprem güvenliği açısından bir iyileştirme yapılmasına gerek duyulmamaktadır diyor.